Merhaba, ismim Deniz Ülgen. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği öğretim üyesiyim. Aynı zamanda İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanıyım. Uzmanlık alanım zemin dinamiği ve geoteknik deprem mühendisliği. 6 Şubat Kahramanmaraş depremleri sonrası bölümdeki tüm hocalarımızla toplandık ve bir çalışma başlattık. Yaklaşık bir hafta sonra da bölgeye gittik ve bu bölgede hemen hemen etkilenen bütün şehirleri dolaştık. Bunlarda özellikle Antakya bölgesi, Hatay-Antakya bölgesi, İskenderun, Kahramanmaraş, Nurdağ, Islahiye, bütün bölgeleri gezdik ve inceledik. Burada özellikle yıkılan binaları, ağır hasar alan binaları, bunların hepsinin üzerinde incelemeler gerçekleştirdik. Bölümümüzde Murat hocamızla birlikte yerel genel jeolojisini inceledikten sonra fay hatlarını da takip ettik. Bütün bu incelemeleri yaptıktan sonra tekrar Muğla'ya döndük ve Muğla'da beraber bir toplantı yaptık. Bu toplantı neticesinde tüm bölge ile ilgili genel bir rapor hazırlamaya karar verdik. Bu raporda da öncelikle Murat hocamız bölgenin genel jeolojisiyle ilgili bir bölüm yazdı bizim için. Daha sonra Ebru hocamız alınan kayıtları inceleyip o kayıtlar üzerinde sismik veri değerlendirmesi yaptı. Geoteknik alanında olarak bizde ben varım, Rıfat Hoca var, Altı Hoca. Aynı zamanda Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nden bir hocamız da bize katıldı. Onunla birlikte özellikle bize yardımcı olması için İMO temsilcisi bir arkadaşımızı daha aldık. Adnan Menderes'ten Selman hocamız, o İMO temsilcimiz Hasan Bey ve araştırma görevlilerimiz var. Selda Durmaz ve Onur Toygar. Bunlar da bizle beraber bu geoteknik kısmının raporunu hazırladık hep beraber. Daha sonra yapı kısmı ile ilgili Osman hocamız, Vesile hocamız, yapı malzemeleri yine bu bölümün içerisinde Bahadır hocamız ve Özlem hocamız o bölüme katkılarını sundular. Ve daha sonra bunların hepsini beraber bir rapor haline getirip genel bir sonuç ve değerlendirme kısmı hazırladık ve bunu da dolaşıma sunduk ve herkese bildirdik. Bütün sosyal medya araçlarından, bölümün web sayfası, üniversitemizin web sayfası, bunda bütün bu raporumuzu herkese duyurduk. Orada özellikle gördüğümüz en önemli noktaları da bu sonuç ve değerlendirme kısmında ana hatlarıyla belirttik. En başta en temel gözlemlerimizi söyleyeyim. Yamaç olan bölgelerde genelde hasar daha az. Ova ve havza olan bölgelerde özellikle alüvyonel olan zeminlerde, yumuşak zeminlerde diyeyim daha anlaşılır olsun.
O zeminlerde hasarın nispeten fazla olduğunu gördük. Özellikle de Antakya bölgesinde bu çok vahim durumda. Onun dışında gerçekten mühendislik hizmeti almamış binalar, yani çoğu yıkılmıştı veya ağır hasarlıydı. Zemin kaynaklı, sıvılaşma kaynaklı yine büyük hasarlar vardı. Binalarda çok büyük oturmalar vardı. Mühendislik anlamında başından bütün imalatın sonuna kadar birçok aşamada temel hatalar vardı. Bu temel hatalardan zaten raporda biraz bahsettik. Şimdi de arkadaşlarla yeni bir çalışmaya başladık. Acaba Muğla için ne yapabiliriz? Önceliklerini ön plana çıkarmak istiyoruz. Ve bu bölgede nasıl bir risk çalışması yapılır ve nasıl bir yol haritası çizilir ve özellikle bu eldeki bütçenin de kısıtlı olduğu düşünüldüğünde bu bütçe nasıl ilk başta nerelere harcanır? Bununla ilgili bir kısa bir çalışma yapıp o bilgi notlarını da hem kurumlarla hem de basınla paylaşmak istiyoruz. Tabii bizim bu çalışmamızdan sonra, bu bilgi notumuzdan sonra mutlaka burada özellikle yani en önemli noktada şehir bölge plancılarının girmesi gerekiyor. Yani bu şehirdeki yerleşim alanlarının kültür, doku hepsi birlikte dikkate alınarak şehir bölge plancılarla birlikte mimarlar ve tabii ki kurumlarla birlikte belediyeler, valilik kurumları bunlarla birlikte hep beraber bir değerlendirme yapılması gerekiyor. İnşaat mühendisliği olarak böyle bir çalışma yaptık. Biz de şu an bünyemizde Murat hocamız jeoloji mühendisliğinden. Bölüm hocalarımızla birlikte toplam 12 kişiyiz sanırım. Ticaret Odası bünyesinde bir toplantı gerçekleştirildi. O toplantıya biz de katıldık. Orada bütün kurumlar, bu yapı denetim, ruhsat veren belediyeler, üniversite, mimarlar odası, bu oradaki sivil toplum kuruluşları, herkesin fikri alındı. Bu önemli kısımlarla ilgili çalışmalar gerçekleştirilecek. Biz orada kendi üzerimize düşen görevi yapıp bu bütüncül çalışmada bir yön vermek istiyoruz. Deprem olduğunda biz buradaydık. Muğla'daydık ve bu deprem gerçekleştikten sonra bölümce bir toplandık ve bunun üzerine bir çalışma yaptık. Şurada amaç tabii şu, gitmeden önce mutlaka bir planınız olması lazım. Planlama yaptık ve özellikle bazı önemli yapıların da koordinatlarını aldık. Daha önce çalışması yapılan AFAD'ın yaptığı çalışmalar, İller Bankası'nın yaptığı çalışmalar ve daha sonra oradaki özellikle kritik yerler için hazırlanan makaleleri de değerlendirdikten sonra biz buradan yola çıkıp onları inceleyerek buraya geldik. Proje çıktısı olarak öngördüğümüz bir risk haritası oluşturmak. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Muğla'daki ilçeyle beraber öncelikle faylar, üzerine faylar yerleştirildi. Zeminlerin durumu, mikro bölgeler çalışması denebilir buna. Sonra yapı stoğunun durumu. Bunların hepsiyle ilgili bir risk raporu ve risk haritası oluşturduktan sonra da artık aksiyon almak. Ama öncelikle mutlaka risk haritasının çıkması lazım. Aslında amacımız Muğla'yı bundan sonra olacak depremlere hazırlamak ve tabii bunun için de bir yol haritası oluşturmak. Ve bunun için mutlaka bizim detaylı bir çalışma yapıp aciliyet sırasına göre planlama yapmamız gerekiyor.